Evet arkadaşlar, çok çılgın ve efsane bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda evin içine gizli bir bölüm yapacağız. Arkadaşlar bu gizli bölümümüzün içinde ne olacak? İçecek, cips, abur cubur her şey olacak. Ve bu gizli bölümümüzün içinde ışıklandırmalar. Sizin için gittim ne aldım arkadaşlar. Bakın ledleri şimdi getireyim mi? Hemen ledler elimde olsun. Arkadaşlar ledler burada. Bakın bu ledlerin tam 10 metre arkadaşlar. 1 metrelik bir ledim var arkadaşlar. Olağanüstü bir şey yapacak arkadaşlar. Bu ledimizi de hemen atalım şöyle. Arkadaşlar size göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar ben size alayım şöyle. Bu yani yapacağım şey arkadaşlar. Yani şurası tam anlatabilirsem telefonu sokacağım buraya. Şurası arkadaşlar tam şuralarda içinde bir sürü yer var arkadaşlar. İşte o bölmenin içinde arkadaşlar. İşte biz de o yere gireceğiz arkadaşlar. Yani ben tam bunu getirdim arkadaşlar. Buradan getirdim. Ya bu buradaydı. Oldu bu iş. İnşallah yapabileceğiz arkadaşlar. Şöyle karton var. Bu kartonla ilgili ne yapacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Bu kartonla yapmayı düşünüyorum. İnşallah bu kapıyı yapabilirim arkadaşlar. İlk önce hemen ben bir tane maket bıçağı olsun. Maket bıçağı elime gel. Evet arkadaşlar bakın elime geldi arkadaşlar. Şimdi bu maket bıçağı arkadaşlar varmış arkadaşlar. Bakın az kalsın var ya, bak şöyle girecekti. Ucu şu kadar çıktı. Bak bu kadar en fazlaydı. Yarısı böyle içine girdi bana batarak. Allah'tan şu köşeleri battı, bir şey olmadı. Küçücük bir kan geldi. Çok küçük, minnacık, yani görünmeyecek kadar küçük. Bu da bir şey değil. Yani dikkatli olmamız lazım. Ben tedbir alamadım. Tüm güvenlik önlemlerimiz alınmıştır arkadaşlar. Herkesten izin her şey yapılmıştır arkadaşlar. Hemen bunun şimdi nasıl içine sokacağımı size göstereceğim arkadaşlar. O yüzden size hemen alayım arkadaşlar. Bakın ilk önce ledimizi açalım arkadaşlar. Bakın şimdi buradayız ya. Kimse bir şey yapamayacak. Şimdi ben böyle geleceğim arkadaşlar. Bakın yerin altına gireceğiz. Yani şey altına. Bu şeyin altı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu bölümü arkadaşlar. Yani şu bölüm bizim olacak. O yüzden ben de girmeye çalışıyorum. Biraz zor. Tutunma yeri de var. Şöyle gireriz. Yani o yüzden bakın şöyle bir yer. Şöyle bir tane kapı yapacağım arkadaşlar. Bakın böyle. İşte yetiyor gibi. Dikiş falan atarım şuralarına. Böyle olacak arkadaşlar. İşte bunda böyle kapıyı aç şey olur. Yani böyle Böyle arkadaşlar, şöyle kapı şöyle açılacak. Anlatabiliyor muyum? Şöyle açacağız işte şöyle, sonrasında kapıyı da şöyle şöyle sokacağız. Kapıyı işte öyle yapacağız. Şimdi hemen bir çıkalım. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Şimdi bizim şu kartonumuz arkadaşlar, bakın. Şimdi bu kartonumuzun arkadaşlar öyle olacak. Burası destek kısmı. O yüzden burası çok iyi bir kısım olacak arkadaşlar. Bir tane de koli bandı lazım arkadaşlar. Koli bandı da elimize geçsin. 3, 2. Arkadaşlar bunu da sabitleme amacıyla kullanacağım arkadaşlar. İğne ve şey geçsin arkadaşlar. İp. Evet arkadaşlar, elime bir tane de iğnelik geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kapımızın boyutu böyle arkadaşlar. Şöyle bir tane daha ekleyeceğim. Çok iyi oldu ben. Şimdi iğneye dikkat edelim arkadaşlar. Çok sıkıntı bir şey bu iğne. O yüzden iğnelere hep tedbir lazım. Hep tedbir. Şimdi arkadaşlar bunu alıp hemen koyalım yerine arkadaşlar. Hemen benimle beraber. Arkadaşlar bunu aldık. Şimdi yerin altına giriyoruz. Şöyle kaldırayım böyle sizin için. Şimdi arkadaşlar bunları arka tarafa yapıştıracağız. Arkadaşlar yaptım şöyle. Bakın kapımız şöyle. Yani şöyle gösterebilirim. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar, kendisi kapatılıyor. En fazla bu kadar. Tabii ben bu kapıyı böyle bırakmam tabii, yani böyle olur. Ama benim için kapı şöyle olacak. Yani ben burada böyle bir ortamda kalacağım arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Az bölgem var. Oha, bayağı geri gitmişiz lan. Heh, şöyle arkadaşlar. Lan ben niye geri gidiyorum arkadaşlar? Yanlış pozisyondayız.
İşte şimdi arkadaşlar biz bir çıkalım dışarıya. Evet arkadaşlar şimdi şey yapıyoruz arkadaşlar. Bu ledlerimiz var arkadaşlar. Şöyle upuzun. Bunlar hepsi birbirine girdi. Bunların pilleri de şurada arkadaşlar. Bakın bunları alalım şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi oldu. Şimdi bunu döşemesi var. Döşerken izleyeceksiniz. Çok hızlı arkadaşlar. O zaman hemen döşeme işlemine geçelim. Arkadaşlar geldik şöyle bir yere. Bakın yerler çok uzun geldi arkadaşlar. 10 metre falan yani. O yüzden biz de bunu yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer kapkaranlık. Ben de o yüzden ledleri açıyorum. Ledler biraz uyumsuzluk sağlıyor. Kameradan fazla bu kadar gözükebiliyor. Yani şöyle güzel yaptım bence. Çok iyi oldu. Şu anda çok iyi gözüküyor. İnşallah <clears throat> devamını getireceğim arkadaşlar. O yüzden devam. Şimdi arkadaşlar iç dekorasyon için bana bir tane kilim lazım mesela. Şöyle bir tane kilim lazım. Yanına bir tane de iki tane de yastık lazım. Bir tane de yastık arkadaşlar. Şimdi bunları bunların altına sokacağız arkadaşlar. Gizli bölgenin çok zor oldu arkadaşlar. Video kalitesi olabilir. Lütfen izleyin arkadaşlar. İnşallah yapacağız arkadaşlar. O zaman alt bölgeye geçelim. Unuttum demeyi, bir tane de battaniye arkadaşlar. Arkadaşlar geldik ama bu yani bunu getirmek zorundayım arkadaşlar. Bu lazımdı arkadaşlar maalesef. Düşük pil olduğu için arkadaşlar. Şimdi bir tane kilimimizi alalım. Şurada kalsın arkadaşlar. Küçücük bir alana şunu sermeye çalışacağım. Arkadaşlar ben bunu bir sereyim, öyle geçelim. Arkadaşlar kilimi serdim. Şöyle. Hani böyle serdim. Arkadaşlar hemen ledle göstereyim. Led'i böyle tutmam lazım. Telefonda fener var açıkçası. Bir de sırtıma koymaya çalışacağım. İşte böyle sırtıma koyacağım.
İşte böyle olacak. Şu an sırtıma koydum gördüğünüz gibi. Şöyle değişebiliyor. Şöyle yapabilirim. Şuralara falan koyabilirim. Bu da arkadaşlar diğer led ışığımız. Şunu şöyle tutmam lazım arkadaşlar. Bu da diğer led ışık. Bunu tutmazsam hiçbir şey göremiyoruz. O yüzden bu hep dibinde böyle olacak arkadaşlar. Şu an beni çok farklı göreceksiniz. Arkadaşlar yani gerçekten zordu. Buraya nasıl diyeyim? Şöyle size tanıtacağım. Nasıl böyle yaptık arkadaşlar. LED'ler falan filan arkadaşlar böyle. Burada geleceksiniz arkadaşlar. Bir de battaniyemiz vardı arkadaşlar. Battaniye de arkadaşlar battaniyeyi kurdum. Şöyle nasıl diyeyim. Şöyle görebiliyorsunuz. Kendime böyle üstüme attım arkadaşlar. Böyle üstüme attım. O da ben arkadaşlar. Yani arkadaşlar gerçekten de yorucu bir videoydu. Buralar işte abur cuburlarını koyacaksınız arkadaşlar. Öyle çok zor arkadaşlar. Buraya işte abur cuburları falan filan koyacağız arkadaşlar. Yani gerçekten yorucu bir videoydu arkadaşlar. Ben gerçekten yoruldum. Arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki seri için 15 like arkadaşlar bu serinin devamı gelir arkadaşlar. Başka seri için abone olup like atmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere.